Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerine devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının üçgenler denemelerini çözüyoruz. Deneme yediye geldik. Artık uyarılarımızı klasik hale getirdik. Yapalım yine de ama. Her deneme öncesi kendini çöz, süre tutarak çöz. Sonra gel denemenin çözümlerini denemede full çek, kendi çözerken full çeksen bile dinle, süre kazandıran taktikler öğrenebilirsin. Sonra geliyorsun doğrunu, yanlışını, boşunu, netini ve süreni yazıyorsun. Sonra da kendine ilgili analizini yapıyorsun. Bismillah deyip birinci sorumuza dalalım. Yukarıda verilen A B C ve D E F üçgenleri hakkında aşağıdakiler bilinmektedir. Falan falan X nedir? Şimdi ne diyelim? B A C açısı E D F'den otuz eksik. Şimdi şöyle düşün. E D F ortadaki D. Buna A dersem B A C bu açı ondan otuz eksikmiş. Yani ne olacak? A eksi otuz. A C B açısı D F E'den yirmi fazla. D F E ortadaki baz alınır demiştik. F. Buna B dersek. Böyle taralı çizmeye gerek yok. A C B ondan yirmi fazla. A C B neresi? Burası yirmi fazla. B artı yirmi. A B C açısı zaten birer açı kaldı iki üçgende. D E F'nin x fazlası. Üçüncü açıya D E F'ye C dersem A B C onun üç x fazlası C artı x'tir. Şimdi A artı B artı C bir üçgeni verdiği için, iç açılar toplamını verdiği için daha doğrusu yüz seksen olur. Bu da bir üçgenin iç açılar toplamını verir. Toplayalım. Ee, A, B, C var ilk önce. Sonra bir X var. Sonra A, B, C var. X yazdık. Bunların toplamı da eksi on gelir. Bu da bir üçgen belirtmez mi? Evet. yüz seksendir. Bunu karşıya at. A artı B artı C artı X eşittir yüz doksan. A B C'nin yüz seksen olduğunu biliyordum. X'in de buradan on derece olduğu net şekilde görülür. Bir Adana. Şöyle biraz uzaklaşmamız gerekecek. Bir çiftçi. Daha da uzaklaşabiliriz tabii ki. Şöyle yapalım. Aşağıdaki kağıdı kağıda çizdiği dik üçgen e, şeklindeki tarlasını üç bölgeye ayırmıştır. Bu bölgelerden çevresi yüz kırk dört birim olan bölgeye havuç, çevresi yüz kırk, yüz seksen birim olan bölgeye biber ve çevresi yüz doksan iki birim olan bölgeye domates ekmeyi düşünmektedir. Dördüncü soruya da zihin gitmesin. Şöyle yapalım. Çiftçi havuç, biber ve domates ekilecek bölgeleri sırasıyla turuncu, kendi renklerine yani havucu turuncu, yeşili yeşil biberi, kırmızı domates semboleyecek şekilde boyayacak. Buna göre bir, iki, üç numaralı bölgelerin renkleri ne olur? Adım adım gidelim. Şimdi şuraya A diyeyim.
Şuraya B diyeyim. Şu üçgenin alanını iki şekilde de bulabilirim. Dik üçgen olduğu için dik kenarlar çarpımının yarısı. altmış ile A'nın çarpımının yarısı olarak bulabilirim. Aynı şekilde herhangi bir kenarı çarpı o kenara ait yüksekliğin e, kenar çarpı o kenara ait yüksekliğin çarpımı bölü ikidir. Aynı alanı verir. Bunlar gider. İki tarafı da on iki ile sadeleştir beş, on iki ile sadeleştir dört. Yani beş A eşittir dört B. A yerine dört K, B yerine ben beş K diyebilirim. A yerine dört K, şöyle yazalım. B yani tamamı yerine de beş K diyebilirim. üç dört beş üçgeni burada mecbur üç K olacak. üç K, dört K, beş K. üç K altmış ise K yirmidir. O zaman K yirmi ise şu genel üçgeni yakalayabilirim. altmış, seksen, yüz üçgenidir. Burada da şu taktiği de kullan. kırk sekiz bir dik kenar daha var bilmiyorum. Son hipotenüs seksen. En sade hale getir, anlayacaksın. Mesela on altıya böl üç, on altıya böl beş. Aha demek bu üç dört beş üçgeninin katı. on altı ile çarpılmış. on altı ile genişletilmiş. Bu da on altı ile çarpılacak. altmış dört. Bu kenar altmış dört. Tamamı yüzdü. Buraya kaç kalır arkadaşlar? otuz altı. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Öklit uygulayalım. İndirilen yüksekliğin karesi. altmışın karesi yani altmış çarpı altmış eşittir. İndir, e, böldüğü parçaların çarpımıdır. H demeyelim. Buraya M diyelim. M ile seksenin çarpımı. yirmiye böl dört. yirmiye böl üç. dörde böl bir. dörde böl on beş. üç kere on beşten burası ne olacak arkadaşlar? Şöyle yanına yazmak daha iyi. kırk beş. E, dikkat edin on beşin üç katı, on beşin dört katı, bu da on beşin beş katı. üç, dört, beşin on beş katı yetmiş beş. Şimdi dediğini yapalım. Çevresi yüz kırk dört birim olan havuç. yüz kırk dört nere var baba? Hesaplarsak bak yüz, pardon altmış, yüz sekiz, yüz kırk dört. Buraya havuç. E, havuç turuncuyu temsil ediyor. Havuz diyorum. Havuç. İkinci bölge turuncu olacak sırasıyla. Şöyle üstüne yazalım. Turuncu. Birinci bölgeye bakalım. Çevresi kaç ediyor? altmış. Şu ikisinin toplamı zaten yüz yirmi, yüz seksen eder. Çevresi yüz seksen olana biber, biberi de yeşille yapıyor. Birinci bölgeye de yeşil olacak. Üçüncü bölgede zaten bir tek domates kalıyor. O da yüz doksan iki hesaplayabilirsin. O da ne olacak? Kırmızı. Sırasıyla birinci, ikinci ve üçüncü bölgelere yeşil, turuncu ve kırmızı renkle boyanır. Edirne. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli olan A B C üçgeni biçimindeki kağıt sırasıyla D E ve F G noktaları boyunca katlandığında B ve C köşeleri şekil birdeki gibi A noktasında çakışıyor. A D E ve A F G yani şekil ikide e, şekil birin sağ tarafındaki mavi üçgenler biçimindeki kağıtlar sırasıyla A D ve A F doğru parçaları boyunca katlandığında A E ve A G çakışıyor.
Buna göre x nedir? Şöyle bir yorum yapalım. Tersten gitmenin karları olur bize. Mesela şöyle. Dikkat et, burası. Buranın buraya eşit olduğunu gösterir. Çünkü katlandığında adım adım gelelim. Bak katlanmış. Bu buraya gelmiş. Bu aynısı buraya gelmiş. Bu neyse bu da aynısıdır. Bu da aynısıdır. Eş üçgenler olduğunda buradan anlıyoruz. Çünkü neden? Hipotenüsleri de aynı olacak. Peki şöyle bir yorum da yapabiliriz. Açıortay yapar ya burası arkadaşlar. A, A diyelim. Bura B, B. A artı B'nin doksan olduğunu görüyorsun. Tamam, bu yorumla da getirebilirsin. Eş üçgenlerdir. A, A, B, B. Gördün mü? İkizkenarlığı bu şekilde de tanıtabilirsin. Şimdi bu buranın da katlanmış hali. En iyi katlamayla ilgili hiçbir işlemin yapılmadığı hale getirelim onu. Adım adım. Bak katlanmış böyle yapılmış. Katlanmış böyle yapılmış. O zaman şu kısım A ise tamam, dik şurası zaten. Katlandıysa bu A ise burada A değil midir? Evet. Şu mavi parçanın burası B ise burada B'dir. İkizkenar üçgen çıktığını görüyorsun. Şöyle şöyle gösterebilirsin. E, taban, yükseklik tabanı iki eş parçaya böler. Bura neyse bura bu. Tamam zaten. Bura buna eşitse, burayı daire ise bu da daire. Bu da dik indirmiş. Katlama yaptığı için açıortay oluşur. Burada B, B. E, aynı mantıkta buralarında A, A gelmesi gerekir arkadaşlar. Başka ne var? E zaten şu açıda görüyorsun. Yakaladık bunu açıortaydan. iki A geliyor. iki iç bir dıştan. A ile A'nın toplamı buraya ne geliyor? Şöyle bir geri daha. iki A. E burada iki A gelir iki iç bir dıştan. Aha, eşkenar üçgen çıktı. Bir kenara altmış. iki A eşittir altmış ise A otuz. X dediğin şuranın tamamı. Yani bir, üç, bir de burada dört A. A otuz ise dört A, yani X de buradan bu incelemelerle yüz yirmi bulunur. Bursa. Şöyle yapalım. Geçme oralara. İki farklı dik üçgen parçadan oluşan bir masa ve bu masanın bir bölmesine ait üçgenin kenar uzunluklarının birim cinsinden değerleri şekil birde gösterilmiştir. Bu iki bölmenin aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek biçimdeki konumu şekil ikide gösterilmiştir diyor. Şekil ikideki masanın üst yüzeyi ikizkenar bir üçgen olduğuna ve bütün uzunlukları tam sayı olduğuna göre bu üçgenin çevresi. Şurayı şöyle doğrulttuk. Dik on sekiz, yirmi dört, otuz. İkizkenarsa şöyle olabilir. Bu buraya eşit olabilir. Öyle değil mi? Evet, bu bir ihtimaldir. Orası otuz ise buranın otuz olması için buranın on iki olması lazım. Pisagor'a hani şurada tam sayı çıkacak mı çıkmayacak mı, kenarları tam sayı diyor. Pratiğimizi ne demiştik? Unutma hiç.
Pisa, hipotenüs, pardon, Pisagor yapacağın zaman pratik şudur. Dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs kısa olanın kök beş katıdır. Burada kısa olan on iki kök beş. Bütün kenarları tam sayı çıkıyor mu? Çıkmıyor. Demek ki bu eşitlik geçerli değil. Yani şurayla şura nedir? İkizkenar değil. Ama diyor ki ikizkenarlık var. O zaman bununla bu olabilir. Yani şurayı x dersem on sekiz artı x'i on sekiz artı x. E yedi yazdım mı yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni çıkıyor. yirmi beş bura. yirmi beş bura. Eşkenar, ikizkenarlığı yakaladık. Çevresini soruyor. yirmi beş, yirmi beş daha elli, otuz daha seksen bulunur. dört Denizli. Şöyle yanaşalım baba. Oran soruyor. A B C'nin eşkenar üçgen olduğunu verdiği anda köşelere altmışı yapıştırırım. Şurası otuz olsun. Şimdi doksanın karşısına dört diyeceğim. iki bile demeyeceğim. otuzun karşısı iki oluyor. Tek çizgi iki ise tek çizgi iki. Ee, altmışın karşısı iki kök üç eder. Tam bu çift çizgi dört ise çift çizgi dört. E D'yi soruyor. Şu uzunluk. Bir Pisagor'la bulunacak. Nasıl bulunacak? Hemen yazalım. Burası iki kök üç. Burada dik. Burada iki artı dörtten altı. E D istenilen uzunluk x ise x'in karesi eşittir. iki kök üçün karesi on iki. altının karesi otuz altı. X kare eşittir kırk sekiz ise x dediğim değer dört kök üç bulunuyor. Yani x buydu. dört kök üç. E D neydi? Zaten yukarı yazılmış dört kök üç. B F'yi soruyor şimdi. A B C bir eşkenar üçgen. Bir kenarı altı mıydı? Burada altıdır. E, yüksekliği indirdim iki eş parçaya böl. Geç ona da gerek yok arkadaşlar. Bir kenarı altı mı? İkisi burada. B F'de dört kalıyor. Bunlar da sadeleşti mi? Kök üç aranılan cevap olur. beş Edirne. Kural bilmek lazım. Kural ne diyor? Bir açı ortadan ikiye bölen açıortay var. Kollara dik indirilirse bu indirilen dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir. Dikmelerin indiği yerlerin açıortayın çıkış noktası olan uzaklıkları da eşittir. Bir kural daha. Bir üçgende şöyle iki tane iç açıortay kesişti diyelim bir yerde. Üçüncü açıortay da mecbur oradan geçmek zorunda arkadaşlar. İki tanesi kesişmiş. Üçüncüsü de mecbur oradan kesişecek. Bu açıortay zaten kırk beş kırk beş diye böler. Şöyle biraz daha yaklaşalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Kalemi küçültelim. Açıortay bak. Açıortay geldi. Açıortayın koluna indirdim dikme. Bu kola da indirdim dikme. Dikmelerin uzunlukları birbirine eşitti. Geldikleri yollar da birbirine eşitti. Bu açıortayda da aynısı geçerli. Açıortay geldi, kola dikindi, kola dikindi. Bunların uzunluklarının birbirine eşit olması gerekmiyor mu? Evet. Çift çizgisi, bu da çift çizgi. Bak yine aynısı geçerli. Açıortay, kola dik, kola dik uzunlukları eşit, tersten ispatlamış gibi olduk. Ben şuraya kadar olan uzunluğa m dersem burası ne olacak? beş eksi m. E burayla bura eşitti. beş eksi m. Tamamının on iki olması için şu parçaya ne kalıyor? yedi artı m.
Ee, zaten bura buraya eşitti. Anlattım kuraldan gereği M ise M. Aynı kuraldan yedi artı M ise burada yedi artı M. Ne diyor? C E'den yedi artı M'den çıkarın B E'yi yani M'yi. Zaten bu bunu götürecek. yedi aranılan cevap olur arkadaşlar. altı Denizli. Yakınlaşalım. Şöyle biraz uzaklaşmak getir. A, B, C ve A C D birer üçgen verilen paralelliklere göre E F. Şimdi A D buna paralel. Bu da buna paralel. Şimdi şuraya ben M diyeyim. Bu da M olur. Ee, başka ne diyelim? N diyelim, K diyelim. E ben paralellikten biliyorum ki N'nin M'ye oranı N artı K'nın altıya oranıdır gibi bir şey yapabiliyorum ben. N'nin M'ye oranı eşittir N artı K'nın altıya oranı. İçler dışlardan altı N eşittir M N, N artı K'nın çarpımıdır. Buradan ileri gitmeyelim. Paralellik bir de burada var. K'nın M'ye oranı K artı N'nin üçe oranına eşittir. K'nın M'ye oranı K artı N'nin üçe oranı. İçler dışlardan üç K eşittir M çarpı K artı N. M çarpı K artı N. O aynı zamanda ne eşittir? altı N. üç K altı N eşitse K yerine iki N yazabiliyorsun. K yerine iki N yazdım. Şimdi E F'yi bulmak daha kolay oldu. E F buna eşittir. Zaten bunu bulabilirim. iki N'nin M'ye oranı eşittir üç N'nin üçe oranı. üçler gider. N'ler gider. İçler dışlardan M aranan uzunluk iki olarak bulunur arkadaşlar. yedi Adana. Güzel. sekizinci sorumuz. A B C ve A C D birer üçgen verilenlere göre A B C A C D üçgenin alanı. Şimdi şu iki üçgeni gördün mü? Bak şu üçgenle şu üçgen. Bu üçgenin yükseklikleri zaten dik indirsen ikisinin de yüksekliği. E, tabanları oranı alanları oranıdır. E, tabanları da aynıysa alanları da aynıdır. Yani şuraya A dersem bu da A. Ters mantıkla buraya B dersem şu üçgenin alanı, bu üçgenin alanı da tabanları aynı olduğu için, yükseklikleri de aynı olduğu için alanları da aynı olacak ve B olacak. A C D neresi? Şurası. Yani kısaca bana sorduğu A artı B'lik alanı soruyor. Şimdi artı B'lik bu üçgenin hiçbir kenarını bilmiyorum, açı bilmiyorum, bir şey bilmiyorum. Nasıl bulacağım? Uyanık ol. Aynı A artı B'lik alandan burada da var. Ee, Pisagor yapalım. Şu uzunluğa K diyelim. sekizin karesi artı K'nın karesi eşittir. Kök yüz kırk beşin karesi yüz kırk beş. K kare eşittir seksen bir. K dokuz. Bu uzunluk dokuz. A artı B nedir? Sonuçta bir dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısıdır. sekiz ile dokuzu çarpı yetmiş iki, yarısı otuz altıdır. sekiz Ceyhan.
Klasiktir. dokuz. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi dikkat et. İkizkenar üçgen dik indirdim mi? Tamam. E güzel. O zaman otomatik bu açı bulunduğu üçgen içinde bir dik açı olduğu için kendisi haricinde dar açı olur. Dar açıymış dört x eksi on. Dar açı nedir? sıfır ile doksan derecelik açılara verilen isimdir. Her tarafı on ekle. Her tarafı dörde böl. Tamam mı? X'in alabileceği değerler. Bay birden başlasaydı bir, iki, üç nokta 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 yirmi dört. Dikkat et, yirmi beş dahil değil. yirmi dört tane değer diyecektim. Ama üç oluyor. iki buçuktan büyük ama bir, iki olmuyor. Bu iki tanesini çıkarırsam alabileceği değerlerin sayısı yirmi iki olarak görünüyor. dokuz Bursa. Yine çok işlem olmasa da uğraştıracak biraz. Şunu hatırlatalım arkadaşlar. Bir dik üçgen var. Yani Pisagor'u tersten uygulamayı da bilmek lazım. A, B, C. A kare eşittir B kare eksi C kare. B kare artı C kare pardon. Diyelim şu kenarı bulmak istiyorsam A kare eksi C kare karşı. Yani bir kenarın karesini bulmak istiyorsan hipotenüsten diğer kenarın karesini çıkarabilirim. Şimdi şuraya dikkat et. Bu B. Ben B'nin karesini bulmak için ne yapacağım? Hipotenüs sol üçgen için söylüyorum. Hipotenüsün karesinden diğer dik kenarın karesini çıkaracağım. E ben bu B kare dediğim uzunluğu, ifadeyi daha doğrusu, burada da bulabilirim. Burada da hipotenüsün karesinden diğer dik kenarın karesi. İki kare farkını bilirsen daha kolay. İlk önce içerileri topla. iki A artı on çarpı sonra farkını al. iki. Yanında da iki kare farkını düşün. İlk önce topla tabanları. iki A artı dört. Sonra farkını al. dört. Sadeleştir. iki. iki A artı on eşittir dört A artı sekiz. Bunu buraya bunu buraya götürdüm mü? iki A eşittir ikiden A dediğin değer bir olarak bulunur. on Adana. Şöyle uzaklaşmak istiyorum biraz. on birinci sorumuz on üçe de zihin kaymaz. Ön yüzü sarı, arka yüzü siyah renkli olan A B C üçgeni biçimindeki kağıt şekil birde gösterilmiştir. A B D üçgeninin A D doğru parçası boyunca katlandığında elde edilen A D B üssünün üçgeni veriliyor. B üssü noktası A C D üçgeninin iç bölgesi olduğuna göre hangileri doğrudur? Şöyle yapalım. Katlama yapılıyor sonuçta değil mi arkadaşlar? Katlamanın temel mantığını işletelim.
Şöyle aynısından bir tane de buraya katlanıyor. O zaman şuraya ben tık tık. Siyah burada iyi görünüyor. Siyah var. Bu açı ortaydır. Bu açı neydi? Şöyle tarayalım. Bu açı da onun aynısıdır. Bu uzunluk buna eşittir. Bu uzunluk da buna. Şimdi ki B D D C'den küçük müdür? Görünüş olarak öyle ama ben bilemem. Ezberlemeyeyim. Şöyle bir yorum yapsam bakayım bak. Şurayı uzatayım. Şuraya üç olsun. Sallıyorum. Buraya üç olsun. Bu da üç olsun. Bu uzunluk bir olsun. Yorum yapıyorum. Açı ortay var. üçün dördü oranı üçün dördü oranından burada dört değil mi? Mecbur olacak yani. Evet. E, güzel. E, bir de şu var. Şu dar açıdır. Geniş açı. Geniş açı buradan daha büyük olacak. Şu üç, bu üç, bu üçten daha büyük olacak. Şurası bile B D'den büyükken D C hayli hayli B D'den büyüktür. Yani B D'nin D C'den küçük olduğu doğru. bir doğru. A B A C'den küçüktür diyor. Bu da doğru. Nedenini söyleyelim. Adım adım gidiyoruz. Burada dört en az kabul etsem bile daha büyük, daha küçük. Ee, tamam. Ee, şurada dar açı. Hadi öyle açıklayalım arkadaşlar. Öyle de gösterelim. Ezbersiz. Şuranın bir dar açı olduğunu biliyorum. Dar üçe bakıyor. Bura geniş açı, geniş açı daha büyüğe bakar. Sallıyorum beş. A B'nin A C'den küçük olduğu böyle de belli olur. Peki ne diyor? A D B üssü açısı. Yani şu açı doksandan küçük mü? Bu da doğru. Nedenini söyleyelim. Şu açıya alfa dedi. E katlamayla burada alfa değil mi? Dikkat edersen şu iki açı, iki alfa yüz seksenden küçük. Tam yüz seksen. İki tarafı da ikiye böl. Alfa yani istenen açı doksandan küçüktür. O da zaten öyle diyor. Üçünün de doğru olduğu ortaya çıkıyor. Edirne. Evet, şöyle yapalım. Şekilde bozulan bir araç ve bu araca ait iki reflektörün iki farklı konumu perspektif çizimle gösterilmiştir. Reflektörün her iki konumda yere dik durumlu olduğu ve kesikli çizgilerin doğrusal bir şekilde A noktasında kesiştiği bilinmektedir. İkinci konumdaki reflektörün görünen alanı birinci konumdaki gö- reflektörün görünen alanının dört, dokuz, dokuzda dördü kadardır. Reflektör birinci konumdan ikinci konuma bir metre taşınarak yerleştirildiğinde ikinci konumdaki reflektörün A noktasına uzaklığı, tekerleme gibi ya. Şimdi ne demiştik? Hepsini söylüyoruz. Alanlar oranı, iki üçgen alanlar oranı benzerlik oranının karesi. Şimdi dikkat et, ikinci reflektörün alanı, ikinci alan diyelim. Birinci reflektördeki alanın alanının dört bölü dokuz kadar. Yani birinci alanı diyelim. Birinci alanı iki tarafta birinci alanı böldüm mü? Alanlar oranı dört bölü dokuz. Benzerlik oranının karesi. Neyin karesi dört bölü dokuz? iki bölü dokuz. Benzerlik oranı iki bölü dokuz. Yani bunun tabanına ben iki K dersem bunun tabanı üç K olacak. Paralel şekilde oldu.
E, reflektör birinci konumdan ikinci konuma bir metre taşınarak gelmiş. Buranın da bir olduğunu düşünüyoruz. Dikeyde düşünebilirsin. Ne diyor? İkinci reflektörün A'ya olan uzaklığı. Burasıdır. E paralel olduğu zaten belli. X'in iki x'e iki K oranı x artı birin üç K oranı diye işlemi alabiliriz. X'in iki K'ya x artı birin üç K'ya. K'lar gider içler dışlardan. üç x eşittir iki x artı iki. X eşittir iki. Neyi soruyor? Reflektör. Tamam, onu da x olarak bulmuştu. on iki Ceyhan. <coughs> Denileni yapalım. Şöyle yaklaşalım biraz daha. Şekilde verilen A B C üçgeninin A C doğru parçasına göre yansıması A B üssü C'dir. A B C ile A B üssü C üçgenlerinin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık. A C'ye göre yansıması demek A C'ye göre katlanmışı. Yani şu üçgenin şu A C doğrusuna göre katlanmışını çizelim. Biraz dandik oldu, güzel çizelim. Şu kenardan bir tane, bu kenardan bir tane. Bak katlanmışı diyorsa açıortay oluşturur. Burada altmış olur. dört kök üç buraya gelir. Bu neyse bu da aynıdır. Bura aynıdır. Bura sembol kalmadı. Buna aynıdır. Şimdi bu üçgenin ağırlık merkezi A B C'ye bahsediyorum. Kenar ortayların kesim yeri ya. İlk kenar ortayımı çizeyim. Şura şuraya eşit. Ağırlık merkezi de şurada olsun. Renk değiştirmek iyidir. Yani iki A'ya A oranına A B C'nin ağırlık merkezi bu. A B'nin katlanması B üssü C burada. Bunun ağırlık merkezi yine kenar ortayların kesim noktası. Dikkat et. Karşı kenarın ortası belli zaten bura. Yine ikiye bir oranında kesiyor. iki B'ye B kesiyor. Başka nasıl bulabiliriz? Yorum yapacağız. Yorum yapacağız. Aha, katlamalar her zaman işime gelir. Şu farklı bir renkle göstereyim arkadaşlar. Şuraya gelir. Bu bir çıkarım yaptırıyor mu sana? Bak ikizkenar üçgen. Yukarıda açıortay. O zaman dik indirilir. Bura buna da eşittir. doksanın karşısı dört kök üç ise otuzun karşısı iki kök üç. altmışın karşısı altı. Bura altı, bura altı. Bir şey çağrıştırdı mı sana? Biz ne demiştik? Bir üçgende diyelim bura buranın iki katı. Bura buranın iki katıysa otomatik bura buraya paralel oluyor. O zaman şurayı çektiğim zaman ikiye bir, ikiye bir ikisinde de aynı oran olduğu için paralel olacak. Peki birinden başlayalım. Şuraya x diyeyim. Simetrik olduğu görülür zaten. Burada x. A'nın x'i oranı üç A'nın altıya oranı.
Buraya y diyelim işte. Bu bunu götürecek. iki x eşittir altı ise x eşittir üç. Sadece harf değişikliği olacak. Buranın da üç çıktığını göreceksin. B'nin üç oranı üç B'nin altı oranı gibi. Ee, B'nin pardon. Şu işlem hatasını düzelteyim. Çok özür diliyorum. Şurayı şöyle düzgün yazacağım arkadaşlar. Buraya kadar güzel getirdik. Hataya bak. A'nın X oranı üç A'nın altı oranı. Bu bunu götürecek. üç x altıdan x iki. Hata için özür dilerim. Hesapla burayı da iki bulacaksın. Ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık iki artı ikiden dört bulunur. on üç Adana. Bak güzel soru. Bak. Nereden e, olaya gireceğini bilebilmen lazım. Köşeleri A, B, C ve D, E, F harfleriyle isimlendirilmiş sarı ve gri renkli üçgen şeklindeki kartonlar şekil birdeki gibi görülmektedir. Sarı karton gri kartonun üzerine konulduğunda B C ile E F ve A C ile D F kenarları şekil ikideki gibi kesişmektedir. A B dört E D olduğuna göre şekil ikide görünen sarı renkli alanın gri renkli alana oranı. Bak çakal soru. Şöyle kırmızı renkli başlıyor. A B nerede? dört E D. Şimdi E D'ye x dersen A B dört x olacak. Bak yerleştirmiş A B dört x. Buraya x, buraya y. Şimdi yorum yapıyorum. En büyük üçgenin alanının alan A B C alanının alan E D F'ye oranını bulmaya çalışalım. Büyük üçgenin alanı nasıl bulunabilir? İki kenarının çarpımı dört x çarpı y. Aradaki açının sinüsü, aradaki açı yüzleme sakın yüz kırk bölü iki. E D F üçgenin alanı, sarının alanı, iki kenarının çarpımı, x ile y'nin çarpımı, aradaki açının sinüsü bölü iki. X çarpı y çarpı sinüs kırk bölü iki. Burada şu bilgiyi bilmen lazım. İki ifade var. Birbirini yüz seksene tamamlıyorsa bu iki ifadenin şöyle yapalım. Pardon. Bu iki ifadenin sinüsleri de eşittir. E, yüz kırkına kırk, yüz seksene tamamlar. Sinüsleri birbirine eşittir. İkiler de gider. X'ler gider, y'ler gider. dört oranı. Bu tamamı şunun dört katıymış. Alan oranı. Öyle değil mi? Yani bunun alanına A dersen bütün alan dört A, buraya üç A kalıyor. Şekil ikideki sarı renkli alanın yani A'nın gri renkli alan oranı. Orada da üç A var. Götürdüm mü bir bölü üç on dördüncü sorumuzun cevabı çıkar. on dört Bursa. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.